Borsaya baktığımızda e, borsa e, hafta başından itibaren bir yükseliş e, trendi içerisinde ama e, bu e, pazartesi günü gerçekleşti e, ve e, daha sonraki Aslan Dolunay'ında e, yaşanacak dolunayın etkisiyle bazı şirketlerin beklenmedik e, askıya alınması, konkordato haberleri, e, yani biz bunları deneyimleyebiliriz. E, hatta bugün Salı günü e, Güneş'in e, bir olumsuz e, etkileşimi önce Uranüs'le gerçekleşecek ve Dolunay'a doğru ilerlerken e, burada liderlerin açıklamaları haftayı değiştirecek. Yani borsa hafta başı yükselişle başlıyor ama kapatırken Cuma günü biraz düşebilir. Bitcoin piyasası ise Aslan Dolunay'ından etkilenmekte. Yani fiyatlarda düşüşler görülecektir. Sıçramalar söz konusu değil. Yani o büyük büyük sıçramalar. Fiziki altın ve gümüş piyasaları dolunayın etkisiyle bu haftayı kısa vadede önümüzdeki süreçte biraz böyle gerileme olarak görebiliriz ama uzun vade alıcıları için gerçekten alım fırsatı. E, tüm bunları baz aldığımızda çarşamba günü açıklanacak enflasyon verisi de e, kuvvetle muhtemel boğa olacaktır Amerika'daki. E, yani adamların yüzde üçlerde, bizim yüzde otuz beşlerde seyreyle hali e, zor şartlar, piyasa durgun. E, fakat bunları baktığımızda, tüm bunları e, baz alırsak gökyüzünü ve ekonomik e, gündemi, piyasa aşağıdaki gibi fiyatlanabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Cuma günü kapanışta Borsa İstanbul dokuz bin sekiz yüz destek, on bin iki yüz direnç. Altının gramı üç bin iki yüz elli destek, üç bin üç yüz elli direnç. Altının onsu iki bin yedi yüz seksen destek, iki bin dokuz yüz direnç. Gümüşün onsu otuz iki dolar destek, otuz iki nokta seksen direnç. Dolar T L yükseliyor, yükselişte kademeli. Şu anda bütün bunlar ucuz, otuz beş nokta altmış T L, destek otuz altı direnç ve Euro T L otuz yedi lira destek, otuz yedi nokta elli direnç. Efendim, bir astrofinansal öngörüleri sizinle paylaştım. Dinlediniz. Yorumları, videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.